Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Az önceki videoyu düzgün olmadı. Yanımda sınıf arkadaşım var arkadaşlar. Hazır verebileceğim mi? İsmini merak ediyorsunuz, ediyorsanız zaten ismi kendi ismi. Ben karakter değiştirmeyeceğim. Görev yapıyorum. Yan hesabımdan video gelecek demiştim arkadaşlar. İşte bu da benim yan hesabım. Asaf beni aradı. Neyse arkadaşlar. Bu video kısa olmayacak. Asaf, dur ben Asaf'ı arayacağım o zaman. Asaf'ı arayayım o zaman ben. Siz de sesini duyarsınız. Asaf'ı videodayım deyince ne diyecek acaba? İlk dediği şey YouTube kanalının ismini. Acaba bunu der diyeceğim. Diğer mi? Yok söyleyemiyorum ben. Asaf'ların oraya kar yağıyormuş be. Buraya daha yağamıyor. Güneş var burada. Arayalım bakalım. Tabii benim tablet biraz bozuk bildiğin. Asaf? Asaf. Alo.
Ahmet bak.
Neye be? Hı, gördüm. Gördüm gördüm. Asaf sesin.
Ahmet bak.
Gördüm gördüm. Her, az önce bir siz de gördüyseniz bir şey dedi. Ondan dolayı herhalde benim sesim gelmiyor ona. Neyse biz videomuza devam edelim. Siz de gördüğünüz gibi harbi oraya kar yağıyormuş. Buraya hazırlanıyorum ama güneş var burada ya. Burada güneş var ama. Çavrım dışı. Çünkü ben biraz kendim oynayacağım. Hep senden mi oynamak zorundayım Asaf? Ay savaş topu girdim yanlışlıkla. Ha. Çift. Bugün TikTok videosu ayrı TikTok videosu atacağım demiştim. Bir yarım saat bir saat sonra ya da bu videonun üstüne de video yani TikTok videosu çekebilirim.
Senin baba proluğunu göstereceğim kanka bak. Aynen tam onun kenarda gözükenin tam tersini yapın, o beni öldürmüş. Ulti yanlış gitti ya. Ben de Rico'yla biraz güzel oynuyorum. Sektirebiliyorum. Sektirme yeteneğim var. Selim bir şerisin diye o kadar şey öldürebilecek anlamına gelmez. Yemedi ya. Nita senin o kadar menzilin uzun değil yani benim kadar. Arkadaşlar bu arada yorumlardan da bir şeyler yazabilirsiniz bana. Yani yorumlarımı açık ama normal çektim, kendi kamerayla çektiğim açık değil. Mobizenden ne çekince açık. Mobizenden açık oluyor mu bilmiyorum ama önceki ilk baş kullandığımda açıktım, bir baktım. Elimden geleni yapıyorum yazdım ama boşuna yazdım. <clears throat> Bir de ben videoların başlığını bulamıyorum. Ne yazacağımı bulamıyorum. Aa, bu benim az önceki takım arkadaşımdı. Yine aynı. Hemen site. Dur, yanlış yerlere girdik birazcık. Dragon ha? Ben seni birazdan alacağım Dragon. Aynen.
Ya ne güzel şey olmuştuk ya, arkadaş olmuştuk. Benimki hep yine o şey, takım arkadaşım gelirse gerçekten bu oyunu silip yükleyeceğim. Bozuk. Ah be. Sonunda. Toplar da bütün her yeri ya ya yu yu yu. Aynen ya yu yu yu. Ya yu yu yu. Ya yu yu. Şaka be. Düzgün diyebiliyorum ben. Ama sınıfına neye gitmiyorum herhalde. Bıktık ya şu kodlardan. Ya yani böyle olduğu için kodlardan bıktım ben. Eksi, eksi, eksi de eksi. Güzel bir eksi yedik be kanka. Daha anca on eksi yedik. Ne güzel eksi yemesi be. Dört. Dırın, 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 dırın.
O asılmakta.
Onun daha çok avantajı var. Ah, git şuradan. Uh. Dın, dın, dın. Şu beni zorluyor şu barleş. Oo, sekiz yükler bunlar ama. Ya tuş bozuk ama. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bir de like'lan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz hadi.